Geçenlerde okuduğum kitapta karşılaştığım bir kavram oldu. Slow food. Hani fast food'u biliyoruz da hızlı bir şekilde yiyecek alma ve bunu hayatımızın içerisinde zaten yaşıyoruz. Bu slow food kavramını ilk defa duydum. 1980'lerde ortaya çıkmış. Sonra da slow city yani yavaş şehir, slow reading yavaş okuma, slow media yavaş medya gibi alanlara yayılmış. Bunun yayılmış olduğu bir başka alan ise slow philosophy yani yavaş felsefe demek. Ne demek bu? Zamanı yavaşlatma değil, zihni derinleştirmek, okumuş olduğunuz şeylerde, yaşamış olduğunuz şeylerde anlamla temasa geçmek, anlamı iyi bir şekilde anlamak ve onu iyi bir şekilde anlamlandırabilmek ve bir de gündelik hayatın içerisinde felsefeyi soluklamak diyor. Pekala nedir bu slow philosophy'nin yani yavaş felsefenin esasları nelerdir diyecek olursanız, birincisi düşünmeye zaman ayırmak. Hızlı cevaplar yerine doğru sorular sormak. İkincisi anlama odaklanmak, anlamı iyi bir şekilde kavramak, anlamlandırmak. Hani yazar merkezli, okur merkezli, metin merkezli üç ayrı okumadan söz ediyoruz ya zaman zaman. İşte bunu hayata taşımak. Üçüncüsü dikkatli bir şekilde okumak ve yazmak. Dördüncüsü zihinsel bir sadelik içerisinde bulunmak. Hani yavaş yavaş hayatı yavaş yavaş yaşıyoruz. Ve beşincisi sadece verimliliği, üretimi değil, o verimlilik içerisinde bir de derinliği keşfedebilmek ve derine inebildiğimiz kadar inebilmek, detaylara vakıf olabilmek. Pekala bugün böyle bir şeye bizim ihtiyacımız var mı? Hiç şüphe yok. Neden yok? Çünkü dijital dünya, bu sosyal medya bizde bir dikkat dağınıklığını beraberinde getiriyor. Bundan hepimiz şikayetçiyiz. Şikayetçiyiz ama fakat şu canlı yayınımın telefonları da elimizden düşürmüyoruz. En çok yaptığımız hareket herhalde şöyledir. TikTok'ta olsun, efendim Instagram'da olsun, Twitter'da olsun 50 ayrı yerden gelen, 100 ayrı yerden gelen algoritmaların bir şekilde önümüze düşürmüş olduğu ama bizim hiç de ihtiyacımız olmayan şeylerle ömrümüzü tüketiyoruz. Dolayısıyla bu algoritmalar, bu dijital dikkat dağınıklığı ve beraberinde düşünce özgürlüğü yerine onların bizim düşünmemizi istemiş olduğu şeylerle ömrümüzü tüketiyoruz. Onun için mutlaka ihtiyacımız var bizim bu yavaş felsefeye. Bir başka şey, Bu bizde mental tükenmişliği de beraberinde getiriyor. Yani zihin o kadar gereksiz olan şeylerle meşgul olunca gerekli olan şeylere bir türlü yoğunlaşamıyor. Ve belki de hepsinden önemlisi o derinleşme olmayınca da sadece yüzeysel bir bilgi oluyor ve o bilgi bizi bir tüketici haline getiriyor. O tüketici katiyen ve katıbeten neyi tükettiğinin bile farkına varmadan hayatına devam edebiliyor. Hani information, knowledge arasındaki fark gibi. Daha önceden de bir defa konuşmuştuk. Bilgi ile yani ilim ile malumat arasında ve hikmet arasındaki farkı kavrayamama gibi. Bakın, information farklı şeydir, knowledge farklı bir şeydir, wisdom farklı bir şeydir. Bunu Arapça kavramlarla ifade edecek olur isek şayet ilim farklı bir şeydir, malumat farklı bir şeydir, hikmet farklı bir şeydir. Ne yapacağız o zaman? Yapacağımız şey şu. Bu yavaş felsefe içerisinde bu hız kültürünün bizi alıp götürmüş olduğu hedonizm sürüklenmesi içerisinde bir an duracağız ve gerçekten düşünerek hayatımıza anlam vermeye çalışacağız. Eğer bunu yapabilirsek o zaman hayatımızı gerçekten anlamlandırmış oluruz.